Giriyor. Zeka var Allah'ın sayesinde.
Evet.
bin yüz on bir sayılı askerlik kanun gereğince on sekizinde yaşa giren her Türk genci askerdir. Askerlik yirmi yaşında başlar, kırk altı yaşında biter. İki senesi karasa, üç senesi denizde muvazzaflık hizmetiyle biter.
Evet.
Ruhumda var. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar.
İşlere sürmez akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Ufukta şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar.
Lay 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 lom.
Şunu alayım ben. Bir fotoğrafını alacağım seni.
Sesimizin geçmiş inlesin, inlesin, sert adımlarla her yer titresin, titresin.
Maşallah.
Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lom.